Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber Rampage Switch'in kurulumunu göstermeye çalışacağım. Klavye, mouse ve joypad'i nasıl aynı anda takıp iş görürüz onu göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi Xbox'ımız şu anda açık. Ekran böyle açık. Şimdi klavye, mouse ve joypad'i takacağız. Öncelikle kutu içeriğinden çıkan Type C kablosunu P S üç ve Xbox yazan kısma takıp ardından U S B bağlantısını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ışıkları yandı. Ardından klavyeyi takıyoruz. Klavyeyi klavye portuna taktık. Kırmızı ışık yandı. Şimdi beyaza dönecek gördüğünüz gibi. Ardından mouse'u takıyoruz. Mouse'un portuna. Yeşil ışık yandı ve beyaza döndü. Son olarak joypad'imizi takıyoruz. Joypad'i de aynı joypad portuna takıp şu anda sarı ışık yandı ve ardından rengarenk dönmeye başlayacaktır renkler. Böyle. Gördüğünüz gibi şu anda çalıştı. Mouse da çalışıyor gördüğünüz gibi. Herhangi bir problem yok. Üçü aynı anda çalışıyor. Sadece bunda dikkat edilmesi gereken bir durum var. Joypad'in kablosu ki joypad'inizi algılamıyorsa bu içinden çıkan kabloyu değil de orijinal bir e, kabloyla değiştirmeniz gerekiyor. Yani farklı bir kablo alıp kullanmanız gerekmekte. Kendi joypad'inizin kablosu algılamıyor olabilir. Bu şekilde micro U S B bir kablo, e, data özelliği olan güzel bir kabloyu kullandığınızda herhangi bir problem olmadan joypad'inizi algılıyor olacaktır. İşlemler bu kadar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve halen kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.